Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Yusuf Sezer, AFAD Başkanı, az önce Kahramanmaraş ve Hatay illeri dışında arama kurtarma çalışmalarının sona erdiğini, diğer illerde sadece artık enkaz kaldırma çalışmalarının devam ettiğini söyledi. 40.689'a can kaybı sayısının yükseldiğini de açıkladı Sezer. Tabii enkaz kaldırma çalışmaları hızlandıkça daha çok can kaybı olduğu ortaya çıkacak. Böyle bir endişe mevcut. Bu can kayıpları içine biliyorsunuz Adıyaman'da çöken İsias Oteli'nde canını kaybeden 65 kişi ve o 65 kişinin arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen 35 kişilik heyet de var. Yani Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji kız ve erkek voleybol takımları, ortaokul voleybol takımları ve işte onlara eşlik eden aileleri, öğretmenleri toplam 35 kişi altında kalmıştı. Onlar da dahil. İşte o şeyin, otelin sahipleri ve yöneticileri Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih Bozkurt, Efe Bozkurt tutuklandı. Diğer aile üyelerine de yurt dışına çıkış yasağı koydu ama garip olan şu, dosyaya da gizlilik kararı koyuldu. Yani bu kadar bina yıkıldı. Neden sadece bu dosyaya gizlilik kararı koyuldu? Bu enteresan bir şey. Tabii spekülasyonlar var medyada. Ahmet Bozkurt yöneticiliğini Bilal Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yaptığı TÜGVA Vakfı'nın Adıyaman'daki yöneticisiymiş. Acaba bununla mı ilgili diye sorular soruluyor. Ama bu kadar dosya, bu kadar yıkılan bina içinde sadece buna şimdilik gizlilik kararı getirilmesi dikkat çekici bir şey. Murat Kurum bu arada inşa faaliyetlerine, yeniden inşa faaliyetlerine enkaz kaldırma çalışmalarıyla beraber önümüzdeki ay başlanacağını söyledi. Önümüzdeki ay dediğiniz bugün ayın 19'u, 19 Şubat. Yani işte şurada bir hafta sonradan filan, bir hafta 10 gün sonradan söz ediliyor. Peki bu inşa faaliyetleri nasıl yürüyecek? Şimdi hani ne konuyu açsak efendim şimdi konuşmak sırası mı deniyor ya. Bunu şimdi konuşmanın sırası. Madem inşa faaliyetleri, yeniden inşa faaliyetleri enkaz kaldırma çalışmalarıyla beraber başlayacak. Kolay değil. 230 milyon ton enkaz, moloz olduğu tahmin ediliyor. Bu bazı uzmanlara göre işte Hürriyet gazetesinde çıktı. Erciyes Dağı büyüklüğünde toplasanız bu kadar bir şey moloz kaldıracak ama yeniden inşa çalışmaları başlamış. Şimdi burada tabii o inşa çalışmaları nasıl yapılacak, bu soru ortaya çıkıyor. Bu çerçevede dikkatlerinize bir kararnameyi getirmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi 16 Şubat'ta yayınlandı. Biz de bunu şeyde duyurduk.
Orta Sayfa programında Fox'ta izleyenlere duyurduk. Ama daha önce yazan Filiz Pehlivan, Yetkin Report yazarlarından Filiz Pehlivan, kendisi de mühendis aynı zamanda. 16 Şubat'ta ki resmi gazetede yayınlanan 4737 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3. maddesinin değiştirildiğini ve bunun da soru işaretlerine yol açtığını yazdı. Nedir bunlar? Biraz dikkatle bakalım. Yani çünkü hani binalar yapılacak ya, nasıl yapılacak? Buna niye özellikle bunun üzerinde durmak istiyorum? Şu yüzden durmak istiyorum. Çünkü son derece yoğun spekülasyonlar var. Örneğin bazı illerdeki yeniden inşa faaliyetlerinin doğrudan Cumhurbaşkanlığı makamınca belli isimlere verildiği yolunda çok yoğun spekülasyonlar var. Hani bir tanesini duyduğumu söyleyeyim. İskenderun ve Antakya'daki yeniden inşa faaliyetlerinin Fuat Tosyalı, Türkiye Varlık Fonu üyesi, iş insanı Fuat Tosyalı'ya hani neredeyse hani ona verileceği yolunda, hatta Tosyalı ailesinden kaynaklanan her tarafta konuşuyorlarmış, kendilerine verileceği konusunda spekülasyonlar var. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Bunu açıklığa kavuşturmak hem Tosyalı ailesine hem Cumhurbaşkanlığına düşüyor. Bakalım onlara verilecek mi? Neden Tosyalı ailesi o bölgeden ve zaten Fatih Tosyalı, İskenderun Belediye Başkanı, Adalet Kalkınma Partili, kendisi de zaten Fuat Tosyalı'nın akrabası. Böyle bir şey olacak mı? O yüzden bu kararname önemli. Acaba başka illerde, başka ilçelerde de bu durum var mı diye. Ha şimdi bunu sağlamanın çok yolu var. Bakalım hakikaten İskenderun ve Antakya'daki yeniden inşa faaliyetleri doğrudan Tosyalı ailesi ve çevresine mi verilmiş olacak? Bunu çok yakında göreceğiz. Çok yakında göreceğiz. Bu arada yani yok öyle değil, biz böyle bir şeye girmeyeceğiz filan derse memnuniyetle burada yayınlarım ben bu beyanını da. Şimdi efendim bu 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu. Bir parantez açayım. Bu kanun 2001 krizinden sonra hani Kemal Derviş reformları deniyor ya, o çerçevede bir kamu ihale reformu yapılmıştı. O tarihten bu tarihe 100 küsur defa değiştirildi. Her ihaleye göre yeniden değiştirildi. Şimdi bir daha değiştirilmiş. Şimdi bunun ihale kanunun 3. maddesinin B bendi. Değiştirilmeden önce ne diyormuş bu B bendi? Okuyalım. Savunma, güvenlik veya istihbarat alanlarıyla ilişkili olduğuna veya gizlilik içinde yürütülmesi gerektiğine Cumhurbaşkanı veya ilgili bakanlık tarafından karar verilen Veya mevzuatı uyarınca sözleşmenin yürütülmesi sırasında özel güvenlik tedbirleri alınması gereken veya devlet güvenliğine ilişkin temel menfaatlerin korunmasını gerektiren hallerle ilgili olan mal ve hizmet alımları ile yapım işleri, bunu ilgilendiriyormuş. Peki nasıl değiştirilmiş? Yeni düzenlemede şöyle olmuş. Güvenlikle ilişkili olduğuna veya gizlilik içinde yürütülmesi gerektiğine Cumhurbaşkanı veya Hazine ve Maliye Bakanı tarafından karar verilen ve mevzuatı gereğince sözleşmenin yürütülmesi sırasında özel güvenlik tedbirleri alınması gereken devlet güvenliğine ilişkin temel menfaatlerin korunmasını gerektiren hallerle ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı merkez birimlerinin mal ve hizmet alımları. Yani çok açık görülüyor ki ilgili bakanlıklar ortadan yani yönetmelikten kalkmış. Yani diyelim Savunma Bakanlığı değil mi? Özellikle savunma, güvenlik, istihbarat diye anıldığına göre bunlar Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı falan bunların alanlarına giren faaliyetler. Şimdi bununla ilgili sadece Cumhurbaşkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı yetkili kılınmış. Şimdi buradan kaynaklanan sorular var. Bu sorular şöyle sıralanabilir. Yani arzu edenler resmi gazetenin internet sitesine girip çok daha ayrıntılı bir şekilde bunları, hani konumuz yettiğince, süremiz yettiğince ben özetliyorum size, bakabilirler. Demek ki Hazine ve Maliye Bakanı tamamen bu konuda yetkilendirilmiş şu anda Nurettin Nebati ve Cumhurbaşkanı. Buradan kaynaklanan, yani okuduğunuz zaman, detaylı okuduğunuzda kaynaklanan 4 tane soru ortaya çıkıyor. Birincisi, bu düzenleme, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın diğer bakanlıkların ihtiyaçları devreden çıkarılarak özellikle güvenlik alanında, güvenlik ve istihbarat alanı dediği için, yani kusura bakmayın parantez içinde parantez açacağım. Yani herhangi bir inşaatın, yani neden bahsediyorsun Murat Yetkin? Şundan bahsediyorum. Mesela şimdi bu depremden sonra İstanbul'daki kaç okulun deprem açısından sakıncalı olduğu anlaşıldı. Aslında biliniyormuş da uyanıldı ve bunlar şimdi bu öğrenciler başka yerlere naklediliyor falan. Yani bu tür şeylerden de söz ediyorum. Herhangi bir inşaatı güvenlik, istihbarat gibi şeylere, hani maddelere dahil olduğunu belirlemek, Hazine ve Maliye Bakanı bunlar öyle diyecek, işte Cumhurbaşkanı da tamam doğrudur diyecek demek ki. Yani buradan yola çıkarak şu soruları sormak mümkün. Bu kamu ihale kanunundaki değişiklik özel olarak deprem yeniden inşa faaliyetleri için mi düşünüldü? İkincisi, bunlardan ÇED raporu diye bilinen, biliyorsunuz, çevre etki değerlendirme raporu. Hani Bu istenmeyecek. Neden? Çünkü acil ihale edilecek yapım işlerinde özellikle güvenlik, istihbarat bu aranmıyor. Doğrudan hani Cumhurbaşkanı ya da ilgili bakanlık Cumhurbaşkanı onayıyla veriyordu. Şimdi bu aranmayacak mı? Üçüncüsü, ihale yerine daha da ötesi. Yani açık ihale yerine hemen hemen bütün şeyler, yani yeniden inşa faaliyetleri acaba pazarlık ve doğrudan temin kapsamına mı alınacak? Şimdi bu da enteresan bir şey. Bu yeni düzenlemede pazarlık usulü de tanımlanmış. Pazarlık usulü ihale ilan yapılmaksızın idarece davet edilen isteklilerin, yani idarece dediğin örneğin diyecek ki işte Murat Yetkin gel şurayı sen yap. O kadar, onunla pazarlığa oturacak. Bu kadar. Yani istenilene verilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı da buradaki şey kilit önemde bir bakanlık oluyor. Tabii inşaat sektörü bu kadar yanlışlıklar, suçlamalar içinde bu kadar büyük bir afet sonrasında yine aynı isimlere bu yetkiler verilirse büyük tartışma çıkacağı benziyor. Ama dördüncü soru işareti en önemlisi bence bu. Acaba yeniden inşa faaliyetlerinde tek karar verici Erdoğan mı olacak? Cumhurbaşkanı mı olacak? Çünkü diğer bakanlıkların artık bir inisiyatifi kalmadığı ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın sadece bakanlığının bu inisiyatife sahip olduğu görülüyor. O diyecek ki işte hadi başka isim vermeyelim artık, Murat Yetkin yetkilidir İskenderun'daki yeniden inşa faaliyetlerinden filan. Oradaki önemli binaları Murat Yetkin alacak filan denecek. Tamam mı? Bu da öyle mi işleyecek sistem? Yani hiçbir şeffaflığı olmadan tamamen kişiye özel doğrudan temin ve pazarlık usulüne bağlı mı olacak? Ya bu kadar hani bir ülke bu kadar mı ders çıkarmaz başına gelen faaliyetlerden? Bu kadar mı ders çıkarmaz? Bence muhalefet partileri ne kadar uyandı bilmiyorum ama kamuoyunun, sivil toplum örgütlerinin ve duyarlı vatandaşların bu kamu ihale kanunundaki değişikliklere bir dikkatle bakmasında fayda var. Çünkü önümüzdeki günlerde yapılacak, hani alelacele diyelim, yapılacak işler, burada alelacele derken şu ihtiyacı göz ardı etmiyorum. Tabii ki devletin şu anda en önemli görevlerinden bir tanesi açıkta kalan vatandaşların barınma sorununu çözmek. İşte o yüzden bu işte Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarının açılmasına kadar büyük tartışmalara yol açtı. Biliyorsunuz bu arada Tulahan Tekelioğlu Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı yazmış ve işte Antalya'daki otellere yerleştiriliyor diye sadece %5'i otel kapasitesinin depremzedelere ayrılmış. Yani bunu da bir not olarak eklememiz lazım. Neyse ki bu şeyle biraz medya canlandı. Yani bütün baskılara, tehditlere, yok efendim defter tutarız, not alıyoruz şeylerine, gözdağlarına karşı Çekinmeden artık insanlar o hani korku duvarı falan da aşıldı galiba, değil mi? Dile getiriliyor. Her şey dile getiriliyor, not düşülüyor. Herkes kendi notunu alıyor. Ama tekrar ediyorum, bu kamu ihale kanunundaki değişiklikler Filiz Pehlivan'ın eline sağlık, çok güzel saptamış. Kamuoyunun da buna dikkat etmesinde fayda var. Önümüzdeki hafta hareketli geçeceğe benziyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmaları 28 Şubat'a kadar ertelendi ama siyaset durmuyor. Kulisler kaynıyor. Seçim tarihinden yeni vergilere kadar pek çok alanda pek çok spekülasyon var. Bunlar önümüzdeki hafta ortaya çıkacak gibi biz de sizinle bunları paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.